Serdar Ortaç'la 5 yıllık evliliğini 2019 yılında sürpriz bir şekilde tek celsede bitiren Chloe, boşandıktan sonra kendi ülkesine dönmüştü. Uzun zamandır aşk hayatında suskun olan ünlü model sessizliğini bozdu. 28 yaşındaki güzelin kalbini İrlandalı futbolcu Andy O'Connell kaptırdığı öğrenildi. Birlikte Maldivler tatilinde olan çifte kumrulardan Chloe geçtiğimiz günlerde ilk tatil pozunu paylaşmıştı. Chloe sevgilisiyle olan paylaşımına benim notunu eklemişti. Futbolcu Andy sosyal medya hesabına bakıldığında da çiftin uzun süredir birlikte olduğu ortaya çıktı. Chloe ile küçüklüğünden beri tanışan Andy, ülkesi İrlanda'nın Avondale United isimli futbol takımında top koşturuyor. Daha öncesinde Chloe'nin 14 Şubat Sevgililer Günü'nde birlikte çekindikleri bir kareyi "Seni seviyorum" sözleriyle yayınladığı görülmüştü. Genç modelin yeni aşkının mesleği ise sosyal medyada alay konusu oldu. Sosyal medya kullanıcıları tarafından "Gitti popçu, geldi topçu" esprileri yapıldı. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.